Hepimiz aslında iyi niyetle yaptığımız bir şeyin kötü sonuçlar doğurduğu durumlarla karşılaşmışızdır ve bu dünyadaki en rahatsız edici şeylerden birisi olabilir. Şimdi birisinin aynı iyi niyetle yaptığı olayın küresel boyutta bir faciaya sebep olduğunu düşünün. Ancak etkilenen kişi sayısının 1, 2 veya 3 veya 5 değil, onlarca kişiden fazla olup milyonları bulduğunu hayal edin. İşte bu videonun konusu tam olarak bu. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolarımı izleyen kişilerin %96'sı halen daha kanalıma abone değil. 2000 yılının Şubat ayında Filipinler'de bulunan AMA Bilgisayar Üniversitesi'nin son yılında olan Onel de Guzman isimli genç her öğrencinin yapması gerektiği gibi mezuniyet tezi olarak kendi alanına ait çok uzun ve detaylı bir araştırma yapmalıydı. Onel de Guzman için bu tez ödevi tabii ki de bilgisayarlar ile ilgiliydi. Onel de Guzman ödevinin konusu için hemen bir fikir geliştirdi ve bu fikir kendisinin tutkulu olduğu bir alandaydı. 2000'li yıllarda internet daha yeni bir teknolojiydi ve bugün olduğu kadar popüler değildi. Bu yeni teknoloji içinse birçok ülkede saatlik kullanım ücreti alınmaktaydı. Filipinler'de bu ücret saatlik 3 dolara kadar çıkıyordu ve bu ortalama haftalık 20 dolar kazanan insanlar için hiç de adil olmayan bir fiyatlandırmaydı. Onel de Guzman da fakir sayılabilecek kişilerden birisi olduğu ve henüz öğrencilik yaptığı için araştırmalarını yaparken internet ücretini karşılamakta bile zorlanıyordu ve internetin bir insan hakkı olduğunu düşünüyordu. Ona göre internet herkes için bedava olmalıydı ve bu görüş o zamanlar bayağı tartışmaya açık bir görüştü. Ama kendisi bu görüşünün %100 doğru olduğuna inanıyordu ve tez ödevinin başlığını insanların şifrelerini çalabilecek bir program yapma planına bağlı olarak e-posta şifresi gönderen Trojan olarak belirledi. Onel de Guzman'ın amacı internet erişimi için para veren insanların şifrelerini çalıp internete erişimi olmayan insanlarla bu şifreleri paylaşmaktı. Kendi mantık çerçevesinde bu yaptığı asla hırsızlık değildi. Sunduğu argümansa hizmeti satın alan insanların şifrelerini paylaşsalar da aldıkları hizmetin hiç kesintiye uğramayacağıydı. Tez ödevine ise aynen şunu yazmıştı. Yaptığım program birçok kişiye yarar sağlayacak. Özellikle de internet kullanıcılarının ihtiyacı olan şifrelere ulaşması konusunda. Ödevini teslim ettiğinde oy çokluğuyla AMA Bilgisayar Üniversitesi'nden red yediğinde çok şaşırmıştı. Okulunun rektörü sinirli bir şekilde bu yaptığın yasal değil ve biz okulumuzda hırsız yetiştirmiyoruz demesi kulaklarında resmen yankılanıyordu. Bu karar sonucunda mezun olamayan Onel de Guzman bu durum karşısında hüsrana uğradı. Öğretmenlerinin dar görüşlü olduğunu düşünüp onların kararının yanlışlığını kanıtlamak istedi. Ama verdiği bu kararın nasıl sonuçlar doğuracağını asla tahmin edemedi. Ödevinin red edildiğinden sonraki birkaç ay içinde programını geliştirdi ve testler yapmaya başladı. İnsanların gerçekten de onlara gönderdiği virüs linkine tıklayıp tıklamayacaklarını öğrenmek istedi ve Online sohbet odalarındaki insanlar üzerinden bunu denemeye başladı. İnsanlarla gündelik konulardan veya havadan sudan şekilde konuşup samimiyet kazandıktan sonra kendi fotoğrafını gönderiyormuş gibi virüsün linkini onlara atıyordu. Düşündüğünden daha etkili olan bu yolla hiç kimse fark etmeden insanların şifrelerini çalabildi. Tezinin doğruluğunu kanıtlamış ve internet ulaşımına olan engelini aşmıştı. Ama her motivasyon sahibi insan gibi bu onun için yeterli değildi ve geliştirdiği bu yöntemin sınırlarını öğrenmek istiyordu. İnsanları tek tek hedeflemek yerine programını tüm dünyaya yaymak için programın kodunda iki büyük değişikliğe gitti. İlki, programı hedefin bilgisayarına girdiğinde programın kopyasını hedefin mail adresindeki kayıtlı olan herkese yollamasıydı. İkincisi ise bu yollanılan mailin başlığının "Seni seviyorum" olması. İçeriğine ise "Lütfen bu yolladığım aşk mektubunu oku" olarak gönderiyordu. Guzman'ın düşüncesine göre birçok insan yalnızdı ve kendilerine bir partner arayışı içindelerdi. Guzman da bunu kullanarak insanların bilgisayarlarına sızıyordu. Fikrini kafasında kurmuş olsa da işe yarayıp yarayamayacağını bilmiyordu ve ilk yönteminde olduğu gibi bunu da test etmek için online sohbetleri kullandı. 4 Mayıs 2000 saat gece 1'de virüsünü Singapur'da bulunan bir kişinin bilgisayarına enjekte etti. Virüsün ilk versiyonundaki gibi birkaç şifre alacağını düşünerek yaptığı şeyi başlarda çok da umursamadı. Çünkü virüsün otomatik olarak attığı maile sadece birkaç kişinin tıklayacağını düşündü. Bu olaydan bir gün sonra ise annesinden polisin Filipinler'deki bir hacker'ı aradığını duydu. O uyurken yazdığı virüsle ilgili olan olaylar tüm dünyayı sarsmıştı. Sadece bir günde virüsün dünya ekonomisine verdiği hasar 2 milyar dolardan fazla olmuştu. Araştırmacılar şifre çalan bu virüsün Guzman ve annesinin yakınlarında bir yerden geldiğini tespit etmişti. Annesi oğlunun virüs ve hack işleri ile uğraştığını bildiğinden şakayla karışık şekilde bu virüsün onun elinden çıkmadığını doğrulamak istemişti. Büyük ihtimalle virüsün gerçekten de oğlunun elinden çıkmadığını düşünmüştü. Guzman'ın Singapur'a yolladığı bu virüs tüm dünyaya yayılmıştı ve yayılma hızı inanılmaz bir seviyedeydi. Melissa adında benzer zamanda ortaya çıkan virüs ilk günde 200 kişiye bulaşmıştı. Melissa virüsü ise Seni Seviyorum virüsünden önce en hızlı yayılan virüs olarak sayılıyordu. Ama Seni Seviyorum virüsü günde 1200 kişiye ulaşarak Melissa'nın hızını 3'e katladı. Seni Seviyorum virüsü ilk gününde milyonlarca kişiye ulaşmayı başarmıştı. 5 saat içinde Seni Seviyorum virüsü Asya, Avrupa, Kuzey Amerika'ya ulaştı ve bunu Melissa'dan 15 kat daha hızlı şekilde yaparak 1 milyondan fazla bilgisayarı etkiledi. Tabii virüs sadece şifre çalsaydı hiçbir sorun yaratmayacaktı ama virüs çalmaktan çok daha fazlasını yapıyordu. Guzman virüsün sadece şifre çalmasını istemiş olsa da virüs yayıldıkça istenmedik şekilde sızdığı bilgisayardaki tüm dosyaları virüsle değiştiriyordu. Yani kullanıcıların dosyaları virüsün bir kopyasına dönüşüyordu. Virüs Asya'da bankaların, halkla ilişkiler firmalarının ve Dow Jones Newswire adlı ekonomi ajansının sistemindeki dosyaları yok etti. Avrupa'da Belçika'nın banka sistemleri ve Danimarka, İtalya, Almanya, Norveç, İsviçre gibi birçok ülkede bulunan firmaların dosyalarına da ulaştı. İngiltere ise bu virüsten en çok etkilenen ülkelerden birisiydi. İngiliz parlamentosu virüs yüzünden tüm mail sistemini kapatmak zorunda kaldı. Araba üreticisi Ford da buna benzer bir şekilde dünya üzerindeki tüm e-posta iletişim sistemlerini kapatmak zorunda kaldı. Virüs Amerika'ya geç ulaşmış olsa da insanlar yetkililerin uyarılarını dinlemeden virüsün mesajındaki cazibeye kapılarak virüsü tüm Amerika'ya yaymışlardı. NASA'nın en az 1000 dosyası ya hasarlı ya da silinmişti. ABD Çalışma Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Gaziler Sağlık İdaresi, Sosyal Güvenlik Kurumu gibi birçok önemli devlet kurumu da bundan etkilendi. Virüs dünyadaki neredeyse tüm önemli askeri kurumlara da yayılıp iletişim sistemlerini tamamen yok etti. Popüler medya kanalları olan Washington Post, ABC News gibi birçok kuruma, devlet kurumlarına, okullara ve dünya üzerindeki birçok organizasyonun iletişim sistemine bulaştı. ABD'nin beyni olarak bilinen Pentagon'a bile ulaşmayı başardı. Virüs ilk 24 saatinde 3 milyondan fazla bilgisayara bulaşmayı başardı. Antivirüs firmaları virüsle baş etmeye çalışırken FBI virüsü kimin ortaya çıkarttığını araştırmaya çoktan başlamıştı ve işleri aslında çok da zor değildi. Seni Seviyorum virüsü yıkıcı ve hızlı yayılan bir yapıya sahip olmasına karşın kod yapısı o kadar da karmaşık değildi. Hatta kodun içinde virüsü nasıl kapatacağınız bile yazıyordu. Ama en önemlisi virüsün kodu çalınan şifrelerin gönderileceği mailleri de içeriyordu. Bu maillerin ikisi de Filipinlere ait olduğu için aradıkları suçlunun Filipinler'de olduğunu bir hayli hızlı şekilde fark ettiler. Kısa bir sürede de arama alanlarını Guzman'ın evine kadar daralttılar. Polis Guzman'ın evine baskın düzenlediyse de sadece birkaç bilgisayar, telefon ve aksesuarlar dışında hiçbir şey bulamadı. Hatta evi ilk aradıklarında Guzman'ın bu virüsün sahibi olduğuna bile inanamadılar. Polis için daha sorunlu olan olaysa Guzman'ı ne evinde ne de başka bir yerde bulamamalarıydı. Buna çare olarak da olayla ilgisi olmayan ve Guzman'ın sadece oda arkadaşı olan Reonel Ramones'i tutukladılar. Bu kişiyi tutuklamalarının sebebi ise yaptıkları baskın sonucunda elleri boş dönemeyecekleri içindi. Ama Ramones'in hiç programlama bilgisi olmadığını ve virüsü yapmasının ihtimali olmadığını anladıklarında, yani sadece bir gün sonra Ramones'i serbest bıraktılar. Guzman'ın ortalıkta olmamasının sebebi ise annesinden aldığı haberden sonra virüsün kendisinin virüsü olduğunu anlamasıyla paniklemeye başlayıp laptopu ile birlikte bir yerlere saklanmasıydı. Bu saklanma ve polisin onu bulamaması onu bir numaralı şüpheli haline getirmişti. Bu tezi destekleyen en güçlü şey ise ama bilgisayar üniversitesindeki profesörlerin Seni Seviyorum virüsünün Guzman'ın tez ödevine ne kadar benzediğini fark edip dedektiflerle iletişime geçmesiydi. Dedektifler de bu olay sonucunda Guzman'ın virüsü mezun olamamasının bir intikamı olarak ortaya saldığını düşündüler. Guzman'ı bulmak için ne kadar kaynak harcasalar da Guzman'ı bulamadılar. Guzman virüsün yayılmasından tam bir hafta sonra yakalandı. Yakalandıktan ve kendisine bir avukat tuttuktan sonra medya karşısına geçip konuşma yapmak istedi. Virüsün gerçek amacını anlatmak istese de hayatı boyunca çekingen ve içe dönük olan Guzman kendini tam olarak ifade edemedi. İstediği tek şey internetin tüm insanlar için bedava olmasıydı. Ama bu kadar kaos ve hasar verecek bir şey yapacağını hiç düşünememişti. İnsanlar Guzman'ın müebbet hapis veya daha kötüsünü hak ettiğini söylemeye başlamışlardı bile. Yaptığı konuşma boyunca güneş gözlüğünü giydi ve elindeki mendille korku ve anksiyetesini saklamak için ağzını kapatıyordu. Gazetecilerin sorduğu sorulara verdiği en sık cevapsa yorum yapmıyorumdu. Verdiği tek düzgün cevap gazetecilerden birisinin virüsü onun mu yaptığı sorusuydu. Guzman'ın karşılık olarak söylediği cevap böyle bir şey mümkündü. Basın konferansından kısa bir süre sonra Guzman polis ve dedektiflerin yanına çağrılıp sorguya alındı. Sebep olduğu onca hasara rağmen onu tutuklayamıyorlardı. Çünkü o zamanlar internetin yeni olması sebebiyle Filipinler internet ağında virüs yaymanın cezası ile ilgili herhangi bir yasa yoktu. Guzman'ın evinde laptopunu da bulamayan dedektiflerin artık Guzman'ın suçlu olduğuna dair hiçbir delilleri yoktu. Yapabildikleri tek şey onu mahkemeye çıkartıp en iyi sonucu beklemek oldu. Mahkeme devam ederken birçok insan Guzman'ın suçlu bulunup davranışlarının sonucunda cezalandırılmasını istiyordu. Ama ekonomik durumu internet erişimini sağlayamayacak insanlar içinse Guzman adeta bir Robin Hood'tu. Amadaki öğrenci arkadaşlar arasındaysa Guzman tamamen efsaneleşmişti. Adam Pentagon'u hacklemiş ya, inanabiliyor musun? Gibi söylemler birçok öğrenci arasında yayılmaya başlamıştı. Sonuç olarak Filipin Adalet Bakanlığı yeterli delil olmaması ve Guzman'ı sorumlu tutabilecekleri hiçbir yasa olmaması sebebiyle Guzman'ın hakkındaki tüm suçlamaları geçersiz saydı. Bu kararla Guzman suçsuz bir şekilde elini kolunu sallayarak mahkemeden çıktı. Mahkeme sürecinde sadece kodu yazanın kendisi olduğunu itiraf etti. Ama dünyaya yayan kişi hakkında hiçbir bilgi vermedi. Mahkemedeki zaferine rağmen Guzman'ın hayatı hiç de iyiye gitmedi. Anksiyete atakları geçirmeden herhangi bir bilgisayara bile dokunamıyordu. İçe dönük bir insan olarak uluslararası haberler ve gittiği her yerde herkesin onu tanıması Guzman'ın hayatını adeta cehenneme çeviriyordu. Guzman bu olay yüzünden yaşadığı travmaların günümüze kadar devam ettiğini bile dile getirdi. Seni Seviyorum virüsüne dahil tüm bu yaygara sona erdiğinde ise Guzman tamamen ortalıklardan kayboldu. Birçok gazeteci ve medya kuruluşu ona ulaşmaya çalışsa da kimse Guzman'a ulaşamıyordu. Neredeyse 20 yıl sonra 2019 yılının Nisan ayında İngiliz yazar Jeff White bu hikayenin aslını öğrenmek için bir yılı aşan bir araştırma gerçekleştirdi. Online forumlar, Filipinler'deki bölgeleri ziyaret etme gibi birçok yola başvurarak sonunda Guzman'ın yerini bulabildi. Guzman kendisine açtığı telefoncu dükkanında yaşamına devam ediyordu. Virüs sebebiyle kazandığı ün kendisine gerek yurt içi gerek yurt dışından gelen birçok iş teklifi sağlamıştı. Ama Guzman bunların hepsini reddediyordu. 44 yaşına gelen Guzman sonunda hikayesini anlatmaya kendisini hazır hissediyordu. Ve bu videodaki anlattığım her şeyi de Jeff'in Guzman'la yaptığı görüşme sayesinde biliyoruz. Guzman ilk kez Seni Seviyorum virüsünü kendisinin yaydığını itiraf etti ve virüsü yazdığına pişman olduğunu, virüsün hiç kimseye zarar vermesini aslında istemediğini belirtmişti.
Jeff Guzman'a seni seviyorum fikrinin nereden bulduğunu sorduğundaysa Guzman'ın cevabı şuydu. Birçok insanın sevgi arayışında olduğunu biliyordum ve bu sevgi arayışları sebebiyle virüsün adını seni seviyorum yapmaya karar verdim. Virüsün başarılı olmasının sebebi tüm dünyada rağbette olan ve herkesin istediği sevgi ihtiyacı nedeniyle başarılı oldu. Bugün bile seni seviyorum virüsü dünyadaki en fazla hasara sebep olmuş ve yayılmış virüslerden biri olmaya devam ediyor. Virüs toplamda 50 milyondan fazla bilgisayarı ve dünyadaki internete bağlı tüm bilgisayarların %10'undan fazlasına sızmayı başardı. Sonuç olarak 10 milyar dolardan fazla hasardan sonra virüs kontrol altına alınabildi ve verdiği hasarlar giderilebildi. Buna sebep olan şey ise insanların aslında düşündüğümüzden de fazla yalnız olmalarıydı.